KÖTÜ ARKADAŞIN ZARARI. Caferi Sadık Hazretleri rahmetullahi aleyh, kötü ahlaklı insanlarla yapılan arkadaşlığın zararlarını şöyle sıralıyor. Yalancıyla arkadaşlık etme. Çünkü ona inanır ve aldanırsın. O serap gibi uzağı yakın, yakını da sana uzak gösterir. Ahmak ile arkadaşlık etme. Zira sana kârı dokunacağı yerde zararı dokunur. Cimri ile de arkadaşlık etme, çünkü o en açık ihtiyacını bile vermez. Korkakla da arkadaşlık etme. Zira o bir lokmaya ve hatta daha da azına seni satar. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.